Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Yeni bir programda yine birlikteyiz. Blog dünyasındaki dostlarımızı tanımaya devam ediyoruz. Bu haftaki ilk konuğum Parıldayan Çiçek. Blog adresi zehranindunyasi.blogspot.com. 4 Kasım 2008'de selam başlığını attıktan sonra bugün arkadaşımla blog hikayesinden konuştuk. Anlattıkları ilginç geldi. Neden ben de oluşturmayayım diye düşündüm. Aklımda dolu şey vardı yazarken sanki zihnim boşalmış oldu. Arkadaşım bugün günlük yaşıyorum dedi. Ben nasıl yaşıyordum? Düşündüm. Belki anlık, kim bilir. Yarının planı vardır. Ancak yaşamın getirdiği sürprizler hep hoşuma gitmiştir. Günlük yaşamın tek düzeliğinden beni kurtarır diye devam edip felsefik bir yazıyla giriş yapmış blog dünyasına. Sinop'ta yaşayan blogger, yaşamı sorgulayan bir bakışa sahip ve bunu da yazılarına bazen birkaç satırla, bazen de sadece bir başlıkla aktarıyor. Minik Bahçe isimli yazısında katıldığı bahçe oluşturma etkinliğinden bahsediyor. Betonlaşan şehirde bir karış toprağın önemli olduğu ne kadar aşikar diye yazdığı yazıya eklediği fotoğraflarda yetiştirdiklerini görebiliyorsunuz. Kendisine iyi yayınlar diliyorum. Bir diğer konuğumuz Ekmekçi Kız. Blog adresi ekmekçikız.blogspot.com. İşte başlıyoruz başlığıyla Kasım 2006'da ilk yazıyı yayınlamış. İkinci yayında ise bir Paskalya çöreği fotoğrafı bekliyor sizi. Bu arada uyarayım. Bu blogu sakın ha akşam geç saatlerde incelemeye, okumaya ya da karnınız açken incelemeye çalışmayın. Fena halde acıktırır. Zaten ekmek yapar, günlük tutar diye küçük bir not düşmüş kendi hakkında. Ve çok sevimli bir uyarı yazısı var. Aynen buraya alıyorum. Destur. Ey gelip geçen okuyucu. Hoş gelmişsiniz. Ne iyi ettiniz de durakladınız burada. Gezin, bakın, okuyun, dinleyin, seyredin. Ancak lütfen dikkat. Beğendiğinizi kesip götürüp bir yerlere yapıştırmayınız. Çok beğendiyseniz link, bağlantı veriniz. Ekmekçi kız bunu yazmış, bunu çekmiş deyiniz. Hazıra konup emeklerimi hor görmeyiniz. Tepemi attırmayınız.
Yazılarında mizahi bir dil de bulunan blogger'ın tarifleri, film önerileri, hayatın içinden kısa anları içeren çok keyifli yazılarını takip etmenizi öneririm. Ve diğer sıradaki konuğum Mert. Blog adresi kafadergi.blogspot.com. Kendisiyle ilgili şunları yazmış. Okuma yazmayı öğrendiğim birinci sınıftan beri öykü ve romanlar yazıyorum. Yazıyla ve resimle ilgili çeşitli ödüllerim var. 5. sınıfta Can Yayınları'nın düzenlediği Türkiye çapındaki masal yarışmasında kazandığım ödül bunların en büyüğü. İstanbul Bilgi Üniversitesi Medya ve İletişim Sistemlerini 2018'de birincilikle bitirdim. Eylül 2009'dan beri, yani 10 yıldan uzun bir süredir büyük bir keyifle blog yazıyorum. İlk kitabım Ters Düz, Boz Balık üçlemesinin ilk romanı olarak Kasım 2015'te çıktı. Hikayenin dizi uyarlamasıyla ilgili görüşmeler devam ediyor. Yeni kitaplarım çok yakında geliyor, demiş. İlk kitabı Ters Düz'den sonra Uçurum Zamanı isimli ikinci kitabı da çıkmış. Sırada üçlemenin son kitabı var. 1 Ağustos 2013'te Heyecan isimli yazısıyla blog hayatına merhaba demiş. Kafa Dergi ile ilgili çalışmalarını titizlik ve detaylarıyla anlattığı yazıyı okumanızı ve Mert'in halen ilk günkü gibi devam eden heyecanına ortak olmanızı öneririm. Ve şimdi de Dada'yı konuk ediyorum. Blog adresi dadadanyazilar.blogspot.com. Açıklama kısmında yola bunun için çıkılmamıştı belki ama yolun vardığı bahçe burasıydı. Nihayet yola çıkmaya karar verir insan, nereye varacağına değil. Bir yol hikayesi yazmaya karar verdiğinizde de sonunu muhakkak yol yazar demiş ve eklemiş. Özellikle kadın yazarları deli gibi okumak, meditasyon ve koşu yapmak, seyahat etmek, fotoğraf çekmek, makyaj ve parfümle ilgili her şey demiş bloguyla yazdığı, yayınladığı şeyler hakkında. 2014 Ekim'inde blog dünyasına adım atmış. Blogun renkleri, yazılar ve kullanılan görseller göze okşuyor adeta. Çok keyifle yazıları arasında dolaşıyor insan. Öyküleri, gittiği yerlerin anlatım ve fotoğrafları, incelemeleri, vaktin nasıl geçtiğini anlamadan blogda dolaşmanızı sağlayacak. Takibe almanızı tavsiye ederim.
Şimdiki konuk blogger Müfret. Müfred'e ait iki blog var. Birincisinin adı sahihhikayeler.blogspot.com. 2018 Nisan'da açtığı bu blogda hikmetli sözler, sözlerin hikayesi, misaller, latifeler, dua ve ibadet, hadisi şerif ve ölüm hikayeleri başlıkları mevcut. Latifeler başlığından minik bir yazı seslendireyim. Namık Kemal, Rodos mutasarrıflığı görevindeyken kabristanlığın etrafına duvar örülmesi için kendisine müracaat edenlere şöyle der. Buna gerek olduğunu zannetmiyorum. İçeridekiler isteseler de dışarı çıkamazlar. Dışarıdakiler yalvarsanız da içeri girmek istemezler. Müfred'in diğer blog adı ise kitap_iktibas.blogspot.com. Blogda 18 başlık altında yayın yapılmakta. Dini kitaplar, İnsan ve Hayat Dergisi, kişisel gelişim, psikoloji, sağlık, tarih, edebiyat, bilim, beslenme ve çocuk kitapları hakkında yayınları mevcut. İlk yayını 2018 yılında Berekat isminde. Dini yazı ağırlıklı blog, dünya ve ahiret kavramları üzerine derin yazılar paylaşıyor. İnceleyip okumanızı öneririm. Son blogger ise Bücürük ve Ben. Blog adresi bucurukveben.blogspot.com. Blog başlığı altında şu metin var. Bir ülke kötüler yüzünden değil, kötülere ses çıkartmayan korkaklar yüzünden yıkılır. Yıkılınca korkanlar da altında kalır. Yok Silivri'ymiş, yok şuymuş. Ne olacak ya? Öldürseler ne olacak? Her gün yüzlerce insan kalp, pıhtı, şeker, kanser, tansiyon, koa, trafik kazası, ev kazası yüzünden ölüyor. Korktuğu için her gün ölmektense cesareti yüzünden öldü derler, demiş. Blog yazmaya ne zaman başladığını maalesef öğrenemedim. Zira blogunda arşiv bölümü yok. İlk fırsatta eklemesini tavsiye edeceğim. Zira geriye dönüp yazılara bakmak isteyenler olabilir. Ülkemiz ve ülkede yaşanan sorunlarla ilgili çok net ve açıklayıcı yazıları var. Hatta yazılarına kendi çizdiği karikatürleri de ekliyor. Kendisi bir hayvan sever, blog ismi de kedisinin adını içeriyor. Bücürük ve Ben oldukça üretken bir blogger. Birçok kitabı var. Begonvilli Ev ilk kitabı. Fiziki olarak satışı var. Güzel Katil, Yeşim ve Deli Aşık kitaplarına ise internet üzerinden Wattpad sayfalarından ulaşılabilir. Ayrıca blogger'ın 11 bölümlük çizgi romanı Etme Bulmayı ve 46 bölümlük Karpuz Apartmanı'nı okumanızı öneririm. Çizgileri ve anlatımlarıyla çok keyif alacağınız blogu takibe almanızı da tavsiye ederim. Bugün de programın sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.